Evet arkadaşlar merhaba. Ee, S A R dokuzda yeni tetik almıştım. Tetik değiştiriyordum. Sonradan aklıma geldi. Ee, bütün silahı söktüm. Temizlerken aklıma geldi dedim arkadaşlara da bari videosunu çekeyim diye. Sökülüşünü görmediniz ama en azından toplarken görürsünüz. Toplarken gördüğünüz zaman da zaten tamamen geriye doğru toplana toplana gidiyor. Ben o şekilde yaparım. Siz de o şekilde anlarsınız. Öncelikle aldığım tetik şu. Şunu göstereyim. S A R dokuz için şu şekilde düz bir tetik aldım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu Freedom Smith S A R dokuz Flat Trigger deniliyor. Ee, düz tetik yani anlayacağınız. Daha yumuşak düz tetik. Şu da eski tetiğimiz. Bunu hiç beğenmiyordum ben. Zaten çok ağır. Ee, çok da kullanışlı bir tetik değildi. Sarsılmaz'ın kendi tetiği. Daha önce ben aslında silahın bazı yerlerini polisaj falan da yapmıştım ama bir tek yapmanız gereken işte şuradan iğneyi de çıkartıp iğne yayını değiştiriyorsunuz. Bu Sarsılmaz'ın ilk modellerinden arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Üstü böyle stainless olan modeli. Bunlarda özellikle tırnaklarda sorun oluyordu arkadaşlar. Boş kovan çıkartan tırnağında. Şurada. Bunda sorun oluyordu. Bunu da hafiften yamultmuştum ben daha önce. Şöyle görürsünüz. Bakın şu şekilde hafiften içeri doğru yamuluyor. Yani bu şöyle geliyor. Şöyle geldiği zaman bu düzdü ve tırnağı boş kovanları tam çıkarmıyordu. Bunu böyle iç tarafı, o tarafa doğru, bu tarafa doğru hafiften eğim verdiğiniz zaman arkadaşlar şöyle bakın şöyle duruyor. O e, sorun kalmıyor tırnak çıkarmada. Aa, boş kovan çıkarmada arkadaşlar. Neyse ben eski tetiğimi çıkardım. Parçaları da temizledim. Şimdi yeniden silahı toplayacağım. Tersten toplayacağım. Siz de izlerken e, sökmeniz gerekirse de o şekilde sökersiniz arkadaşlar, geriden dolayı. Kusura bakmayın. Neyse ben şimdi başlıyorum. Şimdi arkadaşlar bendeki modeldeki Sarsılmaz S A R dokuzun tetiğini sökerken size söylemek istediğim bir şey var. Şurada iki tane pin var. Şu şekilde koyayım. Bu pinler fabrikadan direkt içinde geliyor. Ön taraftan iki tane yerini görebiliyorsunuz. Biri altta olmak üzere, biri de üstte olmak üzere. İnşallah kamerada gözüküyordur. Üsttekine vuruyorsunuz. Arka tarafında aslında delikleri yok. Ama siz biraz sağlam vurduğunuz zaman orayı delip çıkıyor. O yüzden çıkartırken aa benimkinin arkasında delik yok diye şey yapmayın. Üstteki küçük pine hızlı vurarak arkayı delerek çıkıyor arkadaşlar. Sorun olmuyor. Bu tetik yine dursun, pini de dursun. Ee, nasıl olsa kullanılıyor tekrardan. Yarın bir gün lazım olursa kullanırız geri. Onu öncelikle söylemiş olayım başlamadan önce.
Yeni tetikte ise şu şekilde alıyoruz yine. Tetik korkuluğumuzu tam yerine getiriyoruz. Zaten yeni tetiklerde genelde üstünde pinle gelir. Onu hafiften ben önce tam deliği ayarladığım zaman şöyle görüyorum şimdi arkasından deliğin ayarlandığını. Şöyle kullandığım şeyin üstüne basarak hafiften bir gücünü alıyorum. Eğer alabilirsem. Kullandığım aletin masanın üstüne sert tarafına getirerek yumuşak tarafıyla vuruyorum önce ki önce bir pin yolunu alsın arkadaşlar. Ondan sonra düz tarafını çevirerek brass tarafıyla, pirinç tarafıyla şöyle hafiften tıklayarak vuruyorum arkadaşlar. Önemli olması gereken olay iki tarafında tam aynı hizada olması gerekiyor arkadaşlar. Benimkinde halen daha birazcık çıkıntılık var. Tam denk gelmiyorsa punch'ı alıp üstüne hafiften vurabilirsiniz. Şu şekilde tam düz oldu şu anda arkadaşlar, hissediyorum. Evet arkadaşlar, taktıktan sonra tetik korkuluğumuzu yayına geçiriyoruz. Değiştirdiğim yaylardan bir tanesi bu benim arkadaşlar. Bu şekilde taktıktan sonra bunu yerine oturdurmak için eğer tabancaları sökmeyen arkadaşlar varsa şu şekilde getirip hafiften yan çeviriyorsunuz. Onun tam yeri var arkadaşlar. Tam oraya sokuyorsunuz. Şu şekilde tam oturuyor arkadaşlar. Şöyle göstermiş olayım. Genel gö biz chassis diyoruz da genel gövde çerçevesi arkadaşlar. Bütün iç mekanizmayı tutan mekanizma çerçevesi. Zaten yeri bellidir. Şurada arkada yerleri var. Bunun da tam girmek için köşeleri var. Şöyle göstermeye çalışayım. Çok basittir, yeri bellidir. Şöyle koyuyorsunuz. Eğer sığmıyorsa şunu şöyle hafiften açtırın. Şöyle tam yerine alttan şu şekilde oturuyor arkadaşlar. Aynen böyle. Çok basit bir şekilde ben yavaş yavaş yapmaya çalışıyorum ki sizlere güzelce ne gösterebileyim arkadaşlar. Şu şekilde oturdu. Yani şöyle oturuyor. Tetik altta olduğuna göre haliyle değil mi? <laughs> Arkadaşlar şimdi lock and block Ee, mekanizma. Şurada şunu yayın oraya tam oturtturuyorsunuz arkadaşlar. Bunu düşürmeyin, yayı çıkarmayın. Şöyle yayla beraber tutun. Bunun gireceği yer çok bellidir. Önde şu şekilde zaten gireceği yerler e, tetik bu tarafta kalacak sürece, bu içeride kalacak sürece şurada dişleri de vardır. Tam oturtturuyorsunuz. Bu arada e, yayı tutun ki şurası düşmesin arkadaşlar. Aynen benim yaptığım gibi şu anda. Şu şekilde şurayı sağlam tutun yayla beraber. Çerçevenin içine koyduğunuz zaman yerleri, tırnakları vardır şurada. Soktuğunuz anda çerçeveyle beraber sıkarak mandalımızın yerinde oturmasını sağlamış oluyoruz arkadaşlar. Şu şekilde arkadan tutun ki yeri kaymasın. Ondan sonra tetiğimizi tam yerine oturuyoruz. Şurada delikler var. Bakın bütün deliklerin bir araya geleceği şekilde oturuyor zaten tabanca. Yani aslında bir puzzle olarak düşünün bunu. Puzzle'ı çözüyorsunuz. Şurada tetik deliği ve çerçevenin deliğiyle um, lock and block delikleri hepsi bir araya getiriyorsunuz şu şekilde. Getiriyorsunuz. Tetik pinini veya çerçeve pinini koyup hafiften bastırıyorsunuz. Gövdeyi sıkarak ya, çünkü orada bir yay var. Oraya yayın çıkmasını istemiyorsunuz. Tam tetiği de ayarladığınız zaman bütün hepsini bir araya getirdiğiniz zaman arkadaşlar hafiften vurarak tam aynı hizaya gelecek şekilde piminizi yerine oturtturuyorsunuz arkadaşlar. Bu pim bütün çerçevedeki parçaları bir arada tutuyor. Ee, rahatça takılabilirsiniz arkadaşlar. Burada arkadaşlar yapmanız gereken şöyle: emin olmanız, tetiğin her şeyi, bütün parçaları çalıştırıp çalıştırmadığına emin olun. En azından buradayken bir küçük bir testiniz olmuş olur arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi gövdemizi alıyoruz. Zaten hemen yeri bellidir. O şekilde yerleştiriyoruz. Şurada yani çok basit, tam olarak yerine oturuyor zaten arkadaşlar. Aynen şu şekilde.
Delikleri zaten bir araya gelir, görürsünüz. Ondan sonra öndeki bütün gövdeyle e, çensi, içerideki çerçeveyi kilitleyen öndeki pimimizi koyuyoruz. Ortasında şöyle bir yeri var arkadaşlar. Bunu belirli bir yere kadar götürmeniz lazım. Hissediyorsunuz. Şöyle yumuşak polimer tarafıyla hafiften vurarak tam girdiğini görürsünüz arkadaşlar. Biraz gitmesi lazım ki oraya o şeyi duymanız lazım. Bir punchla ya şeyle hafiften ileri doğru hissediyorsunuz yaparken. Ondan sonra arkadaki emniyet mandalımızı koyuyorsunuz. Herhalde bunu koyması bu işin en zor taraflarından biri diyebilirim. Zor değil de şöyle hafiften oynuyor oynuyor yerini bulacaksınız arkadaşlar. O delikleri tam yerine denk gelir. Öbür taraftan şöyle elinizle bastırarak deliklerin tam yerine gelmesini sağlarsınız. Şöyle biraz oynadığınız zaman, yani bunu ustaları herhalde çok çabuk şekilde takıyordur arkadaşlar. Tamamen el alışkanlığı. Şu şekilde hemen çıkıyor zaten ucundan. Biraz daha, evet, şu şekilde oldu. Ondan sonra şimdi bu tür tabancalarda ve S A R dokuzda e, mutlaka şu içerideki kilidi yapan bu plunger'ın içindeki yay kesinlikle oturmalı arkadaşlar içine. Çünkü um, önemli bir şey. Ayrıyeten e, sarsılmaz da yok ama içeride de küçük bir yeri oluyor. Onu da tam dikkat etmeniz gerekiyor. Ayrıca bu aletin daha derin kesilmiş olan tarafı silahın arka tarafına bakıyor. Şöyle göstermeye çalışayım, görün. Bakın bu tarafı daha derin aşağıya doğru kesilmiştir. Bu, bu tarafı. Bu da ön tarafına denk geliyor. Yani daha az kesik olan tarafı bu tarafı öne denk geliyor. Daha aşağı doğru kesik olan tarafı silahın arka tarafına denk geliyor. Tam şuradaki yeri var. O deliğe koyuyorsunuz. Normalde öbür silahlarda onun ıı, yayın gireceği yer de var arkadaşlar.
Oturtturduğunuz zaman evet şöyle yayın gidip geldiğini hissetmeniz lazım. Yani yay görevini yapıyor olduğunu gör-, hissetmeniz lazım. Ondan sonra buna bastırarak delikleri bir araya getirerek öndeki kitleme pimini koyuyoruz arkadaşlar. Hepsini geçecek şekilde öne kadar geçiyor. Aynen bu şekilde. İki taraftan da az bir şey ucu çıktı. Şöyle göstereyim. Şurada ve şurada. Bunların çünkü kilitleme şeyleri var. Ondan sonra bu aletimizi alıyoruz. Silahın tam ne şekilde denk geldiğini görecek şekilde emin olun. Aynen bu şekilde. Bu şekilde. Ne taraftan başladığınız önemli değil. Bir tarafından önce bir tarafı koyun. Şu şekilde otursun. Sonra öbür tarafı oturtturun. Şöyle hafiften bastırdığınız zaman yerine oturuyor arkadaşlar. Aynen bu şekilde. Sonra şöyle aşağı yukarı bir test yapın. Bakın çalışıyor mu? Onun içindeki yay bunu indirip kaldırmasını, silahı sökmenizdeki işe yarıyor. Orası da kilidi arkadaşlar. Siz bunu indirdiğiniz zaman o kilidi aşağı indirip silahı sökebiliyorsunuz. Şu anda evet son e, emniyet mandalımızın öbür tarafı kaldı. Emniyet mandalımızı alıyoruz. Tam yerine oturtturuyoruz. Şu şekilde. Şöyle hafiften polimer tarafıyla vuruyoruz ki pimimiz biraz yerine girsin arkadaşlar. Ondan sonra da evet şu şekilde tamamen girdiği zaman emniyetimizi kontrol ediyoruz. Tetiğimizi kontrol ediyoruz. Güzel. Şimdi sürgümüzü takarak silahımızı toplayıp çalışıp çalışmadığının emniyetini yapalım arkadaşlar. Şu şekilde topladık. Evet. Sürgümüzü taktık. Hemen bir test atışı yapalım. Silahımız çalışıyor. Emniyeti alalım. Evet, emniyeti çalışıyor. Evet, atışlarını yaptığım zaman tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Sarsılmaz S A R dokuz düz tetik. Evet arkadaşlar merhaba. Aa, Sarsılmaz S A R dokuz tetiğini değiştirdim. Şimdi de atışlarını yapalım. İlk defa yapacağım. Ben de daha hiç atmadım yani. Freedom Smith Flat Trigger, yani Freedom Smith Company şirketinin düz tetiğini koydum. Hem atış daha güzel, rahat, reseti daha güzel. Hem de ağırlığından biraz daha indirdi. Ben zaten bu sarsılmaz yanlış hatırlamıyorsam üç kilo muydu neydi benim tetik ağırlığı. Ondan sonra biraz polisaj yapmıştım. Sonra biraz da iki üç tane yayını değiştirdim. iki dört yüzlere kadar falan düşürmüştüm. Şimdi merak ediyorum bakalım ağırlığı kaça düştü. Hedefim iki kiloya düşürmekti. Söylediklerine göre beş yüz gram düşürüyormuş.
Tam <laughs> bir daha yapayım emin olmak için. Tam dört poundlu dört buçuk pound arasında, iki kilo olsa dört dört yüz yapar. Ki iki kilo bile yok galiba. bir dokuz yüz falan. Evet, tam böyle iki, şimdi iki geldi. Bir daha yapayım. dört dört yüz tam iki kilo, evet. Yani bir dokuz yüz iki iki öyle çıktı, iki kilo diyelim. Ki benim istediğim şey de reset'i de şöyle göstereyim arkadaşlar. Evet, çok belirgin bir reseti var ve çok pürüzsüz, tetik de öyle. Gerçekten çok pürüzsüz çalışıyor. Ve düz tetik olduğu için altında böyle çok az bir kıvrım var böyle. Yakından gösteririm. Ee, parmağı çok daha rahat hissediyorsunuz. Ve inanılmaz pürüzsüz çalışıyor. Hemen merak ettim. Hemen atışlarını yapalım arkadaşlar. Geliyor ilk atış. Hedefim on metrede. Süper. Tam ortada. Ama kulaklık takmanızı <laughs> tavsiye ederim arkadaşlar ya. Kulaklığı unuttum heyecandan. Hemen kulaklığımı takayım abi. Ama tam ortada değil mi? Bir ay atışa gitmeyince heyecandan kulaklık takmayı unuttum. Kulaklığı unutmuyoruz arkadaşlar. Gözlüğü de unutmuyoruz. Söylediğim gibi gözlüklerimi mercek taktırdım. Artık normal gözlüklerim yok. Bu gözlüğüm de normal güneş gözlüğü değil. Özel poligon için yapılmış gözlük arkadaşlar. Evet, atışlara devam edelim.
Evet evet, bayağı iyi. Yalnız bir şeyi fark ettim arkadaşlar. Bir tek tetiğin oraya ben sprey sıkmıştım. Başka silahın hiçbirini yağlamadım. E bir de temizlemiştim, kurulamıştım, şey yapmıştım üstünde çalışırken. Silah inanılmaz kuru. Aklınızda olsun. Böyle bir iş yaptıktan sonra silah hafiften yağlamayı unutmayın. Daha iyi çalışıyor. Bir tane seri gideyim bakayım nasıl olacak arkadaşlar. Evet. Gerçekten, gerçekten fark ediyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu S A R dokuzda belki bir de gez arpacık değiştiririm. Gez arpacık da değiştirirsem tam istediğim gibi oluyor yani. Hem çalışma sistemi hem ergonomisi, tetik gez arpacık, tetik ağırlığı, yayların ağırlığı falan gerçekten güzel oldu şimdi. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Selamlar. Evet arkadaşlar, videonun sonunu hemen ekleyeyim. Size söylemiştim. Göstereyim şöyle, tetiği yakından görün. Şu şekilde. Gerçekten kırılması ve reseti çok güzel. Tetik hafif, pürüzsüz ama reset kırılması ve silahın tetiğin düşmesi, kırılması inanılmaz belirgin ve güzel arkadaşlar. Çok güzel ses çıkıyor yani, harbiden çok belirgin bir ses. Şöyle yakından göstermeye çalışayım size. Poligondan eve geldim. Arabadan indirirken hemen arabanın arkasında bagajdan göstereyim ki unutmadan size söyledim ama sonra unuttum orada. Şöyle. Çok güzel oldu. Herkes Instagram hesabımı soruyor arkadaşlar. Bay nokta silah'tan Instagram'da da beni takip edebilirsiniz. Instagram'ı olanlarla oradan da gündelik paylaşımlar yapabiliriz.